Bugün sizlerle Evade oynuyoruz.
Niye kaçıyor?
Sen bir şeye tıklama. Bu adamla zaten.
Normalde normalde.
Aha.
Yumuşak normalde.
Hızlı koşma hangi tuştu ya? He. Zaten yürüdükçe hızlanıyorduk değil mi? Bugün Evade, Eva, ev, evimizde oyun oynuyor.
Evade.
Evade. Eh dedim. Ömer'in boynuzlarını yedi.
<laughs> O ne lan?
Bilmiyorum.
Caner.
Aa diş, dıştan geliyorum ye.
Caner ben bu oyunu hatırlıyorum. Memeslerden kaçacağım hatta.
He.
Ya ama benim ekran niye böyle tam böyle kenarda abi?
Uy.
Ekranın dışına çıktı benim.
Ben iç kamera da alabiliyorum. Şuradan değiştirebiliyorum.
Ama bu ama yani
Bu oyunda iç kameradan oynamak daha iyi. Ve burada canavar doğacak.
sadece kaçacak mısın?
E amaç bu.
Nasıl hızlanacağım?
Zaten yürüdükçe hızlanıyor.
Caner öldü mü?
Yok.
Caner on beş kırk beş mağlup ediliyor yani.
Tezgah. Benim internet
Caner senin oyun gitmiş o zaman kanka benimki.
gitmemiş.
Aa ben de gittim. Beni kaldı.
Ne oluyor lan?
Caner'in oyun Caner sen videoyu başlamış. Senin video başlamamış. Ana ikimiz de öldük.
Ne oluyor lan? Hocam. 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 Among Us hocam.
Hı.
Please. Please help me. Al me gont. Gont mod diyorum. Ne diyorum ben de bilmiyorum. Please. Please. Please.
Caner geliyorum.
Please. Please. <laughs> Bu. La abi abi abi. Adam be. Son saniye inecekken.
Neden? Neden?
Ay. Bıraktığın gibi indim ama. Neyse ben bir dört yüz yapayım.
Caner benim peçili.
Hop dur. Neyse. Ömer Bey aramızdan ayrılıp Feri yapar. Arkadaşlar hızlıca sıradaki tura başladık. Ömer o zaman sesini kıs, video çekiyorum.
Oy.
Evet. Sesini niye fırlıyor?
<laughs>
Yoksa kay mısın sen?
Ne alaka?
Sesi fırlayan kay.
<laughs> Ne diyor?
Hadi başlasın. Gitmiş bir işte onu.
Bak. Bak.
Aldım.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar sen şu an göremiyorsunuz ama otuz altı buçuk ayak.
Ekrana otuz altı buçuk ayak soktu.
What the what the
Ne diyor?
Yo oğlum ben
Mağlup edildi. Helal mısın? Mağlup edildi. Hop.
Sana yüzüne radyoaktif kalacak.
Hop. X bomba. X bomba. X bomba. Bum bum. X bomba. X. Bye bye. Hop. X bomba. Ben ondan nasıl kaçtım lan?
Hmm.
Hop bye bye.
Hmm.
Bakın havalar havalı edit. X bomba. Ve nerede kalın?
Bomba bomba.
Bum bomba. Ya Ömer sapıkça.
Optimus.
Hadi geziniyorum la ben.
Oha sekiz tane Robux var.
La ben burada ne yapacağım?
Oha.
Hop.
Aradan çok
Az yıl geçti.
çok düştüm bu hale.
Özlemedim ben seni. Hale düşme, aleme düş. E, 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 e.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Seni yavrum benim gitar vay anam.
Hop in.
Mis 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 vay anam.
Hop. Hop. Be. Acaba yaratıkla buraya gelir mi? Bir tanesini gözükeceğim.
Neden neden?
Hocam buraya gelir misin la?
O sırada o sırada yer aldım.
Gövde.
Oo.
Hocam gelirsin. Ya buraya çıkamıyormuş sanıyorsunuz. Takla.
Yes, of course.
Bitti.
Yeni bir şey anladım.
Hani gitmesini bekle.
Yes.
Ha?
Of course. Oh, we.
Yes, of course. Hmm.
Kedicik, kedicik partisi. Hmm, dostum. Kedi. Partner fate. Hocam beni alır mısınız sırtına?
Köyümüzde birisi bana atacak.
Hayır. Ben bu kadar hızlı bir şekilde. Üften beni al dostum. Kediler gelmiş.
Arkadaşlar serverlar yapmayız mı?
Hocam dön bana.
Ya bu sanki atacak da geliyor.
Please. Mesela hocam. Başlayacağım. Arkadaşlar uzun bana tıklayacağım ben. Yirmi İnşallah. Ah ben oynayamıyorum sende. Şu an yanına. Ah! Biz videoda niye böyle bir şey?
Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Depreme yakalandık hocam. Hocam depreme yakalandık.
Ya Ömer ne yapıyorsun? Ne depremi? Seni, seninkilerin depremi mi? Her yaştan kişi. Neyse ben gidiyorum. Ya. Neyse şöyle gideyim ben de.
Bir yere bir, bir yere bir, yere bir.
Çok su.
İşte oyuna geldi. Oha.
Ve sana on bin bu.
Evet. Bak.
Afgan sensin değil mi?
Afgan mı dedim? Afgan'ın çocuğu.
Her yaştan kişi on beş kişi. Hop hop hop. Emeğin.
Allah Allah, bir tane Robux attı. Vallahi Allah. Para attı adama.
Aga be.
Ali hadi abi.
Uy! Uy, turşumen. Hıyar adam var.
Globaldan atmış lan. Ben de hıyar zannettim.
Hop gel gel. Her yaştan kişi. Hop.
Ben haberisini alayım.
Hamsi koydum tavay. Nasıl alacağım? Adamları. Hop. Uçtum. Ömer şu ayaktan bize bir kilo versene be.
Ablam veriyor. Ablam.
Opsiyon. Niye niye beni bıraktın?
Neden?
Ay. Neyse biz de burada dolaşalım. Her aş her taş.
Hop ay.
Eee. O, o, o. Çok yakın. Hop. Arabadan zıpla, kamyon atla, iş, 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 bomboş.
Ben hala böyle oynuyorum ha. Dış kamerayı böyle oynuyorum. Birazcık uzaktan oynuyorum.
Oy.
Hatta şöyle de oynuyorum arada sırada bak. Şöyle de oynuyorum.
Odasına gelmiş. Yok bir de tersine koy. Hocam buraya hızlandırıcı koymuşsunuz. Bize de kaymak diyor şey.
Umurumda. Ben bir tane büyük bıçakla oynuyorum. Ay. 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 Orada da ay dedim.
Sonic geldi.
You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too
Yok.
Yok. Yok abi. You're too slow. Slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow.
Uçtum hocam. Hem de sizin yanınıza. Aha. Birisi taşıyor da bu. La beni kaykayla kullanıyor bu.
Eh.
Heh, şimdi nane yemedin mi?
Biz burada canlandık hızlıca.
Evet, şimdi sen nane yemedin.
Neyse biz korkak değiliz. Korktuğun kişi. Hop bye bye. Hop.
Ben, ben tsunami moduna gidiyorum.
Almaya çalıştı.
Tsunami moduna git, acil acil tsunami moduna.
Hop.
Evet, kapat.
Elimi alamıyorum. Alam. Uçsaydım bir de çok iyi olacaktı.
Yes, tsunami.
Evet, gözümü kapatma. Uç.
You're too slow. You're too slow. You're too slow.
Hocam vagon mu nerede? Ha benim ayağını sü... Aç kapıyı aç.
Açayım tamam.
Kapat. Kapıyı kapat. Ah.
Sen buradasın.
You're too slow.
Ben de buradayım.
You're too slow.
Ben malım.
You're too slow.
Hasbiyel. Benim ismim Bey. Ömer Ter.
Lan.
Ne diyor? Allah Allah.
Hop beni al kardeş.
Rabbi lilli hallalla. Lüs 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 heliyamma. Unahulu yapmada.
Çok iyi uçtun bizi.
İnnullah.
La biz nereye uçtuk lan?
Sabahtan beri o geri zekalı mıyım bilmiyorum ki.
E, e.
Aptal mıyım hiç bilmiyorum. Caner'i çok seviyorum.
Neyse biz burada videomuzu bitirelim.
Aslında hiç sevmiyorum. Onun adı Ömer Kio.
Öbür videolarda görüşürüz. Bye bye.
Benim ismim.